Aha. Oh. Ananı avradını.
Onun orada.
Çok yavaş kaçıyorsun sen.
<laughs> Bu ne lan?
Sonra <laughs> başka map'e gittim o.
Ya arkadaş. Şu A P'nin mermiyi sınırsız yapsanız ne oluyor?
Ben başka map'ten geliyorum size. Oha oğlum. Mermi ya direkt <laughs> onu. Deli var bak hele.
Ah be düştü.
<laughs>
<laughs> O ne lan?
Aman.
Vurayım onu. Ah be, beni vurdular.
Böyle vurursam daha şeyden ya. Oha. Map'ten düştük bir saniye. Ben sen serttim ama. sıfır elli yapak şurayı. Aha.
Ayıptır ya, bekliyor adam.
Mermi sahibi keşke sınırsız olsa ya.
Hayır.
Oho. Oho. Aha adamı tuttum lan.
Çok hızlanıyor oğlum. Bak şu anda ben yavaşlayamıyorum ha.
Mermi yavaş mı gidiyor? Direkt mi gidiyor ya?
Onu anlayamadım.
Ben onu anlayamadım. Ha yavaş gidiyor. Oho.
<laughs> Bana bak.
Çok keyifli.
Oha, map'in dışına çık.
Ah lan. Dokunulmaz diye achievement aldım.
Ben de.
Sen aldın yani onu diyorum.
Ha. Bitti.
Oğlum çok hızlı. <laughs> Ama keyifli yapmış yani.
<laughs> Başka ne haritalar var bakalım. Benim seçtiğim geldi.
Cehenneme attım bizi.
O ne ya?
Ah.
Ya oğlum hook'u kullanma ya.
<laughs> O map'in altındayım lan, bana bak hele.
Bakayım neredesin. <laughs> Nasıl çıkacaksın lan bak.
Tepeye tuttur oku. Map'in kafasından vursun ya.
Ha. <laughs>
Bunu da illa psikopat gibi oynayan vardır ya. Bak. Az önce ben oradan dokuz on kilo aldım ha öyle bir spottan. <laughs> Bak sen <laughs> bu kim?
Ben
Map'in altında.
<laughs> çıkamıyorum ya. Ha.
Dur geleyim de bana tutun.
Steam'in göt deliğine girip bulduğumuz oyun. <laughs>
Buraylar hareket ediyormuş, ben yeni anladım. <laughs> Valo'dan önce eğim ısındırılır oğlum burada var ya, şakasız.
Oo, bu el sana. He.
Çok güzel hareket takibi kasılıyor çünkü.
Tek atıyor ya bir de, tek atman yani direkt vurman lazım. Görür görmez.